Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı, yorumlara kalp işareti bırakmayı ya da Allah razı olsun yazmayı unutmayalım. Ee, bu videodan sonra kanalıma iki kişi abone, abone olursa çok şey sevinirim. İki kişinin kanalıma abone olmasını önemli rica ediyorum. iki yılda iki bin aboneye ulaşma hedefim var. Bu hedefe beraber ulaşalım inşallah. Bu videodan sonra beş kişi e, videomu beğenirse çok şey sevinirim. beş kişi videomu beğenmesini önemli rica ediyorum. beş kişi birer kez beğenirse beş beğeni olur ve minimum beş beğeni gelmesini rica ediyorum. Bu videoyu bir arkadaşınızla, eşinizle, dostunuzla mutlaka ama mutlaka paylaşmayı unutmayın. Bu videoyu bir kişiye gönderirseniz çok şey sevinirim. Videomuza başlayalım. Nisa suresinin on dördüncü ayetinde kalmıştık. Devam ediyoruz. Her kim de Allah ve Kur'an-ı Kerim mealini okuyorum ve yorumluyorum. Her kim de Allah ve Resulüne isyan edip onun sınırlarını aşarsa onu da içinde ebedi kalmak üzere bir ateşe sokar. Hem onun için alçaltıcı bir azap vardır. Her kim de Allah ve Resulüne isyan edip onun sınırlarını aşarsa. Yani e, diğer ayette şey dedi. Allah ve Resulüne kim itaat ederse Allah onun altına ırmaklar akan cennetlere koyar dedi. Şimdi onun tam tersini söylüyor. Allah ve Resulüne inanmazsa, onlara isyan edip, yani inanmazsa, yani inan, inanmamak isyan etmek demek. Yani mesela bir insan ben inanmıyorum deyip kenara çekilebilir. Bir insan da ben onlara inanmıyorum, onlara isyan ediyorum. Ya böyle şey mi olur diyen tepki gösterenler de var ama aslında orada is, tepki gösterenlerle ben inanmıyorum, köşeme çekiliyorum diyenler aynı. Aynı kefede. Onu da içinde ebedi kalmak üzere bir ateşe sokar. Yani içinde ebedi kalmak. Sen Allah ve Resulüne isyan edersen, yani onları tanımazsan, ya da şöyle söyleyeyim, onların e, varlığını kabul etmezsen, onlara isyan edersen, çünkü bir önceki onlara itaat etmezsen, yani Allah'a itaat et, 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 etmedin. Mesela Allah'a itaat itaat e, e, edebilir mi insan? <clears throat> Bir insan namaz kılmayabilir. Namaz kılmadığı şey zaman e, Allah'a itaat etmemiş oluyor. Ama e, namaz kılmadı diye cehenneme gidecek diye de bir şey yok. Sadece Allah diyor ki burada itaat etmez. Yani kelime-i şehadet bana getirmezse, e, imanını, yani İslam'ın imanın altı e, şartına uymazsa, beni tanımaz, e, meleklerime inanmazsa, kitaplarıma inanmazsa diyor. E, E, bunlara inanmasa bana itaat etmemiş olur diyor. Yani sadece namaz kılmamak falan değil yani. İbadet yapmamak değil. Hani buradaki şeyden bahsediyor. Yani beni bana isyan eden, beni şey tanımayan, bana itaat etmeyen, yani imanın altı şartını yerine getirmeyen kişiler için söylüyor yani. Onun sırlarını aşarsa işte e, yani imanın altı şartını yerine getirmeyip sınırları aşarsa, yani sınırları aşmak da işte o, o kelime-i şehadet ve diğerlerini e, yerine getirmemek manasına e, geliyor. Onu, onu da içinde ebedi kalmak üzere bir ateşe sokar. Yani çünkü Müslümanlar bir en de sonunda cennete girecekler yani. Namaz kılmayan bir Müslüman da en de sonunda cennete girecek. Ama e, ondan sonra bir e, Allah'ı tanımayan, kitaplarını tanımayan, meleklerini şey tanımayan, kelime-i şehadet getirmeyen, Allah'ın bir olduğuna inanmayan kişiler ne olacak? E, cehenneme cehennemde ebedi kalacaklar söylüyor yani. Hem onun için alçaltıcı bir azap vardır. Azap onu alçaltır diyor. Yani e, rezil olacak diyor. Yani işte bu cehenneme gidiyor. Mesela toplum içinde nasıl rezil o, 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 oluyoruz işte, itibarın düşüyor. İşte işin olmuyor, itibarın kötü bir işin oluyor, itibarın düşüyor. O, onun gibi yani cehenneme gidiyorsun, itibarın düşüyor yani. Onun gibi yani e, cehennemde de ahiret ehli ehli için e, ne olacak? E, itibarın düşecek yani. Kadınlarınızdan fuhuş yapanlar hakkında içinizden aleyh, aleyhlerinde dört şahit getiriniz. Eğer şehadet ederlerse o kadının o kadınları ölü, ölü, ölüm alıp götürünceye kadar götürünceye veya Allah haklarında bir yol buluncaya kadar onları evlerde hapsedin. Şimdi burada ee, işte mirastan bahsetti. Ee, Allah'a itaattan bahsetti. Yani burada kadınlarla ilgili bir şey yok. Son on üç ve on dördüncü ayette. Yani sadece özel kadınlara özel bir şey yoktu. Ee, kadın, kadınlara özel miraslardan falan bahsetti yani. Ee, bir de sadece kadınlara özel değil ama kadınların da içinde olduğu miras konusuna bahsetti. Şimdi yine kadınların e, zina edenleriyle e, onların hakkında konuşuyor. Kadınlarınızdan fuhuş yapanlar hakkında içinizden aleyhlerinde dört şahit getiriniz. Yani zina eden bir e, e, kadın diyor, içinizden aleyhlerinde dört şahit getiriniz diyor. Onların e, aleyh onların e, kötü kötülüğünde, yani onların onları kötü duruşum duruma düşecek, düşürecek. Yani bu kadın zina yaptı diyen dört kişiyi getiriniz diyor. Dört şahit olmadan bu iş olmaz diyor yani. Eğer şehadet, şa, şehadet ederlerse o kadınları ölüm alıp götürünce veya Allah hakkında bir yol buluncaya kadar onları evlerde hapsedin.
Eğer o dört kişi şahit oldu, o kadınları burada öldürün ibaresi mesela geçmiyor. Ama başka ayetlerde öldürün ifadesi, ifadesi geçiyor olabilir. Şey, çünkü e, taşlanarak mesela recme ediliyor zina eden kişi mesela e, şeriatta. Yani Kur'an-ı Kerim'e göre. Ama burada şey demiş mesela diyor ki onları evde ev hapsine koyun demiş. Yani evde hapsedin. Ölüm alıp yani kendi eceliyle ölene kadar evde hapsedin diyor. Yani ev hapsi olsun, hiç dışarı çıkarmayın diyor. Yani çünkü dışarı çıkarırsan yine aynı işi tekrar yapabilir yani. Allah haklarında bir yol, yani ev hapsi demek aslında hapis yani. Hap, hapset diyor yani o kadın diyor. Allah haklarında bir yol bulununcaya kadar onları ev, ev, evlerde hapsedin. Allah ee, bir yol bulununcaya kadar, yani belki de mesela bu ayet indiğinde recm olayı mesela yoktu. E, sonradan e, recm olayını Allah indirmiş olabilir. Dolayısıyla bu Allah haklarında bir yol buluncaya kadar onları evlerde hapsedin. E, şimdi, yani şimdilik böyle söylüyor. Yani belki gelecek ayetlerde recmedin diye diyecek yani. Ondan sonra şimdilik evlerde hapsedin diyor. Sizden bunu yapanlar cezalandırınız. Eğer tövbe edip kendilerini düzeltirlerse onları bırakın. Ha. Yani tövbe. Yani şu anki e, sistemde yani e, şe, şe, şeriatın dışındaki e, e, kural kurallarda, devlet kurallarında yani genelde baktığın zaman e, tövbe ederse bunu affet diye bir şey yok. Mesela baktığın zaman. Ama Allah'ın rahmeti o kadar güzel ki e, Allah diyor ki tövbe eden diyor. Yani bir daha yapmayacağım ya da işte ben Allah'a dönüyorum, günahlarımdan Allah'a iyi dönüyorum diyenleri affedin diyor. Yani mesela şeriat o, o kadar güzel bir şey ki mesela insanlar bunu bilmiyorlar. Yani baktığın zaman diğer kurallara bakıyorsun. Diğer kurallar çok katı. Mesela yani yani katı kurallar var, şey var. Diğer ülkelerin kuralları mesela çok şey katı falan. Bunları insanlar koyduğu için çok katı oluyor yani. İnsan e, yani kahrolsun, yok olsun diyen, yani nefsiyle biraz da nefsiyle konuşan bir varlık olduğu için affedelim, iyi olsun falan bunu diyen insan çok azdır. Yani daha böyle seçkin insanlardır. Daha böyle e, alim, ulema insanlardır. Yani affedelim, bunun, yani iyi, iyi davranalım bunlara, bunu diyen az insandır. Ama e, kar olsun, mal olsun diyen insanlar genelde avam e, tabakada işte nefsiyle konuşan insanlardır. Yani baktığın zaman mesela birini taşlamaya, mesela birisi recmedilirken mesela genelde böyle e, içinde o öldürme hissi, işte e, birilerine zarar verme hissiyatı olan insanları kullanırlar. Yani mesela bir alim gidip de ondan sonra ben çok e, denk gelmedim. Yani bir alim gidip de e, rejim olayında birisini taşladığını e, çok denk gelmedim. Yani baktığın zaman genelde genelde cahil bir kısım, e, cahil cahil bir kısım, işte içinde öldürme, savaşma duygusu olan insanlar ne yapıyor? E, o insanları taşlıyor yani. Dolayısıyla burada ne oluyor? E, e, Allah'ın rahmeti geniş olduğu için tövbe ederse onu affet diyor yani. Ve kendilerini düzeltirlerse, bir daha yapmazlarsa diyor. Bir daha yapmazlarsa diyor. Ondan sonra çünkü Allah elbette tövbeleri çok kabul edenler çok bağışlayandır diyor. Allah tövbeleri çok kabul eder, çok ba- ba- bağışlar diyor. Onları bırakın. Allah elbette e, burayı tamam geçelim. Fakat Allah'ın kabulüne kabulünü vaat ettiği tövbe, cahillikte bir kabahat işleyip de sonra çok geçmeden tövbe eden kimseler içindir. İşte Allah bunların tövbelerini kabul buyurur. Allah hem her şeyi en iyi şekilde bilendir, yaptığını sağlam yapan ve yaptığında bir hikmet bulunandır. Allah'ın kabulüne vaat ettiği tövbe. Cahillikte bir kabahat işleyip de sonra çok geçmeden tövbe eden kimseler içindir. Fakat Allah'ın kabulünü vaat ettiği tövbe. Cahillikte bir kabahat işleyip de sonradan çok geçmeden tövbe eden kimseler içindir. Yani tövbe eden kişi diyor bir cahiline gelmiş, yapmış diyor yani. Ee, sonra çok geçmeden e, bundan pişmanlık duyan kimse içindir diyor tövbe diyor. İşte Allah bunların tövbelerini kabul buyuruyor. Allah bunların tövbelerini kabul buyuruyor. Allah e, cahiline gelmiş o adamın, o kadının ne olmuş? E, yapmış. Allah hem her şeyi en iyi şekilde bilendir. Allah her şeyi bilir. Yaptığını sağlam yapan ve yaptığına bir hikmet bulunandır. Allah e, yaptığına sağlam yapan ve yaptığına bir hikmet bulunan. Yani Allah mesela insanlara bu izni vermiş. Cahilliği, cahilliğine gelebilir demiş. Dolayısıyla cahilliğine gelebilir demiş. Dolayısıyla e, bunda Allah bir hikmet e, bulunduğunu söylüyor yani. Yani ben onları affediyorum ama bunda bir hikmet var. Yani ben bu ben bunu boşuna affetmiyorum. Bunda bir hikmet ve sağlam yapıyorum işimi. Öyle gelişi güzel milleti affetmiyorum. Yani bir, bir hikmeti var bunun diyor. Yoksa kabahatler işleyip işleyip de her birine ölüm gelince işte ben şimdi tövbe ettim diyen kimseler için kabul edilecek tövbe yoktur. Kafir olarak ölenler için de kabul edilecek bir tövbe yoktur. Bunlara biz acı veren bir azap hazırlamışızdır.
Yoksa kabahatleri işleyip işleyip de her birine ölüm gelince İşte ben şimdi tövbe ettim diyen kimseler için kabul edecek tövbe yoktur. Yani diyor ki ee, günah işliyor, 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 tövbe ediyor, işliyor, tövbe ediyor. Pardon. E, kabahatleri işleyip de her birine ölüm gelince işte ben şimdi tövbe ettim diyen kimseler için kabul edecek tövbe yoktur. Ee, yani diyor ki bir insan günah işliyor, işliyor, işliyor. En son ölüm aşamasında, ölüm e, ölüm döşeğinde, ölüm yatağında, ölüm gelmek üzere o, o adama. Diyor ki ben işte tövbe ettim diyor. Ee, onun için diyor artık çok geç diyor. Tövbe edilemez diyor. Mesela e, helak olacak toplumlar. Mesela peygamberlerden, peygamberlerin toplumlar genelde he, helak olmuş. Yani baktığı zaman helak olmuşlar o peygamberlerin e, toplumları. Çünkü uymamışlar, peygamberlerini dinlememişler. Ondan sonra ama bir kavim var ki o kavime helak yola çıkmış, o helakı görmüşler ve tövbe etmişler ve Allah onların tövbelerini kabul etmiş. İlk defa bir tane olmuş. O da Yunus pe- peygamberin. Yunus pe- peygamber e, bunları uyarmış. Ondan sonra e, benim başıma bir şey e, gelmesin diye oradan çıkmış o kavimden. O kavimden e, e, çıktığı için benim bildiğim kadarıyla böyle o kavimden çıktığı için ondan sonra e, o kavimde e, peygambersiz ka- ka- kaldığı için Allah o kavmi ne yapmış? E, sizi affediyorum demiş. Ama helak yola çıkmış yani. Mesela helak yola çıktığında hiçbir hiç kimsenin tövbesi kabul artık edilmiyor. Ölüm döşeğine yatan bir insanın Kur'an-ı Kerim'e göre e, yani ölüm döşeği demeyelim de ölüm e, gelmesine yakın ya Azrail'i mesela gördü diyelim. Perdesi kalktı, Azrail'i gördü. Ben tövbe ettim dediği zaman artık o tövbesi kabul edilmiyor diyor yani. E, ne oluyor? E, o o e, dolayısıyla e, mesela helak edilen e, e, toplumlardan sadece Yunus peygamberin kavmi helak olmamış. Yani helak olmamış. E, bu çok önemli bir şey. Yunus peygamber de Allah kavminden çıktığı için onu e, büyük ihtimal öyleydi. E, Balık onu yutmuş yani. Yunus Yunus balığı veya daha büyük bir balık onu ne yapmış? Yutmuş. E, hani Allah onu bir şekilde e, yani cezalandırmak demeyelim de daha ona bir ibret olsun. Ona böyle bir e, şey olsun. Ondan sonra e, e, yani e, yani ona bir ders niteliğinde e, ondan sonra bir olay, balık onu yutmuş. Dolayısıyla e, o kavmi de affetmiş yani. Bu çok önemli bir şey. Yani e, mesela mucize gördüğü zaman iman edenlerin Allah imanını kabul ediyor. Mucize gördüğü zaman mucizeyi gözle görüyorsun ama e, e, belayı gözle gördüğünde onun tövbelerini artık kabul e- e- etmiyor Allah. Yani sevapta yani insan insanın artıya geçişinde artıya geçişinde e, Allah o e, imanı kabul ediyor ama eksiye düşüşünde Allah artık o insan imanını kabul etmiyor. Böyle bir şey. Onun için ne yapacağız? Bela gelmeden, musibet gelmeden tövbe edip o işleri yapmamaya çalışacağız yani. Ee, kafir olarak ölenler içinde kabul edecek tövbe yoktur. Kafir ölenler içinde asla kabul edecek tövbe yoktur. Kafir bir insan öldüyse onun için asla artık her şey çok geç. Bunlara biz acı veren bir azap hazırlamışızdır. Bunlara acı veren bir azap Allah hazırlamıştır diyor. Arkadaşlar videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı, yorumlara kalp işareti bırakmayı ya da Allah razı olsun yazmayı unutmayalım. Bu videodan sonra kanalıma iki kişi abone olursa çok şey sevinirim. iki kişinin kanalıma abone olmasını önemli rica ediyorum. iki yılda iki bin aboneye ulaşma hedefim var. Lütfen bu hedefe beraber ulaşalım. Bu, bu videoyu beş kişi beğenirse çok şey sevinirim. Videoya beş kişi ondan sonra birer kez beğenirse beş beğeni olur. Lütfen daha fazla insanın önüne çıkmak için videoyu beş kere yani beş kişinin beğenmesini önemli rica ediyorum. Bu videoyu bir arkadaşınızla, eşinizle, dostunuzla mutlaka ama mutlaka paylaşmayı unutmayın. Bu videoyu bir kişiye gönderirseniz çok şey sevinirim. Ben Yasin, yeni videolarda görüşürüz.